Fed faiz indirirse ne olur sevgili arkadaşlar? Bu bizim için neden önemli? Bunları anlatmaya çalışacağım. Videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi Fed faiz indirme dönemine ne zaman girer veya faiz ne zaman indirir? Bu yavaş yavaş dünyada merak edilen, sorulan, tartışılan konulardan birisi. Çünkü Fed'in bir faiz indirimi altını, gümüşü, kriptoyu, efendime söyleyeyim borsaları hepsini olumlu etkiler dolar dışında. Şimdi bu sistemde tabii ki Fed'in faiz indirimi dünya çerçevesinden baktığımızda çok büyük önem taşıyor. Ancak Fed'in faiz indirimi için uygun bir ortam var mı? Evet, enflasyonda bir iyileşme var, doğru, ama Powell'ın her zaman yaptığı bir açıklama var. Trump'ın izlemiş olduğu siyasetten dolayı sevgili arkadaşlar, politikalardan dolayı bizim tedbirli olmamız gerekiyor diyor. İşte bir Merkez Bankası başkanının konuşabilmesi, bir Merkez Bankası başkanının söz sahibi olması ne kadar önemli. Bir örnek daha kendimizden verelim. Şimdi bu arkadaşlar Temmuz ayı yaklaşıyor. Asgari ücrete ara zam muhabbetleri veya konuları ciddi şekilde işlenecek. İnsanlar arasında da bizler de aramızda konuşacağız vesaire. Şimdi Merkez Bankası geçen sene şunu diyebiliyordu. Çünkü geçen sene Merkez Bankası kendini yetkili zannediyordu. Çünkü Merkez Bankası'na verilen göstermelik bir yetki vardı. Ve orada asgari ücrete ara zam yapılmaması konusunda bir tavsiyede bulundular. Bugün ise Merkez Bankası Başkanı çok net bir şekilde diyor ki biz karar verici değiliz. Bunun kararını biz veremeyiz. Ama geçen sene siz tavsiye verebiliyordunuz. Bu sene hiçbir şey veremiyorsunuz. Çünkü İmamoğlu olayı sizlere de çok büyük ders oldu. Sizlerin de Merkez Bankası Başkanı olsun, bunun yanında Hazine ve Maliye Bakanı olsun, hepsine birer ciddi şekilde şok etkisi yarattı. Ondan dolayı da biz karışamayız diyorlar. Aslında karışması gereken sizlersiniz. Başkaları değil. Çünkü Merkez Bankası Başkanı bu konuda fikir belirtmeyecek de Hazine Maliye Bakanı fikir belirtmeyecek de bizler mi fikir belirteceğiz? Ama maalesef bu bir itiraf niteliğinde bir şey. Bu bir çaresizliğin arkadaşlar nasıl diyelim vücuda bürünmesi gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi bu örnekler, yani Merkez Bankası başkanlarının konuşabilmesi çok önemli sevgili arkadaşlar. İşte Powell konuşuyor ve Powell'a hakaretler ediyor Trump. Powell'a şunu yap bunu yap. Hiçbir şekilde Powell oralı olmuyor. Çünkü arkadaşlar ne olursa olsun nedir orada? Kalıcı Amerika'dır. Bu tarafta kalıcı Türkiye'dir. Kimse değildir. İşte Amerikalılar yeri geldiğinde o görevi yapan kişiler yanlış buldukları kararı her türlü baskıya rağmen kesinlikle ve kesinlikle adım atmıyorlar. Adam bas bas bağırıyor. Diyor ki seni diyor görevden alacağım diyor. İşte sen aptalsın diyor. Bilmem ne diyor. Enteresan enteresan kelimeler kullanıyor. Ama günün sonunda sevgili arkadaşlar Powell ve Fed tarafından en ufak bir şekilde bir geri adım söz konusu değil. İşte bundan dolayı da geri adım söz konusu olmadığından dolayı da Amerikan ekonomisi hedeflerine yavaş yavaş yaklaşmaya devam ediyor. Enflasyonda belki Trump'ın bu hareketleri olmasaydı biz Fed'in faiz indirimlerini görecektik. Ancak Fed'in faiz indirimlerini görmemize yaklaşık 1-2 ay daha olduğunu söyleyebilirim. Fed'in faiz indirimiyle beraber altın ve emtia tarafının da harekete geçeceğini bir kez daha belirtelim. Fed faiz indirirse ne olur? Dolar dışındaki bütün yatırım araçları değer kazanır, yükselir ve parasını dolarda istasyon yapmayıp da diğer taraflarda yatırım yapmış olanlar da ciddi kazançlar elde edebilirler. Bu video bu kadar sevgili arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayınız.